Sen hangi konuda mütevazı oldun ki?
<laughs> Bak o da doğru ya.
Ben çıkıyorum Ali. Şu belgeleri yetiştireyim. Akşama doğru gelirim.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Ha, akşama geliyorsun değil mi?
Geleyim mi?
Ne demek geleyim mi? Beraber gidiyoruz demedik mi oğlum?
Ya ne bileyim abi, siz şimdi belki Özlem ablaya baş başa hani.
Ali, kız kendisi davet etti işte. Ne nazlı adam mısın be oğlum?
Estağfurullah abi, naz ne demek, gelirim tabi.
Tamam. Akşama gelip alacağım. Bak sekizde.
Tamam abi, sekizde görüşürüz.
Aslan oğlum benim.
Ne oldu abi? Bir şey mi unut? Hayırdır kardeşim? Kimsiniz siz?
Demek bir kırk beş ha? Herhalde bu kadar yeter.
Neye yeter? Ne istiyorsunuz benden?
Bak koçum. Yarın bu at bu dereceyi yapmayacak. Neymiş? Söyle bakayım.
Gidin lan işinize.
Yürü, yürü!
Bırakın lan!
Yürü! Akıllı olmazsan önce bu oğlanı hallederiz, sonra da seni. Tamam mı Ali? Bizi anladın mı güzel kardeşim?
Tamam. Anladım.
Ali hazır mısın? Oğlum, nerede bu Ali delisi? Ali! Neredesin?
Merhaba abi.
Neredesin oğlum, seni arıyorum. Hadi toparlan gidiyoruz.
Abi ben gelmesem?
Ne oldu? Ne bu yüzünün hali?
Yok bir şey abi.
Bu yok bir şey halim mi? Bir de bir şey olsa kim bilir ne olacak? Ali, biz kaç senedir beraberiz seninle? Birbirimizi iyi biliriz seninle. Birbirimizi iyi bilirim.
Öyle abi.
Hadi, çıkar dilin altındakini.
Abi boş ver dedim ya.
Yarışla mı ilgili?
Yani.
Ya delirtme beni! Ne oldu dedim? Ben gittikten sonra bir şey mi oldu?
Tanımadım adamlar abi. İlk defa gördüm.
Ne dediler peki?
Abuk sabuk konuştular işte. Tehdit ettiler beni.
Tehdit ettiler. Ne istiyorlarmış?
Rüzgar'ın yarışı kazanmamasını. Hatta zorla cebime para bile koydu herifler. İşte burada.
Jokey kulübü barındırmaz böyle adamları. Başka yerden gelmişlerdir, öyle mi?
Öyle abi.
Peki buna izin mi verelim Ali? Bırakalım mı bizi esir?
Olur mu be abi? Biz buralara kolay mı geldik? Neler gördük bugüne kadar? Heh, ite kopa pabuç bırakmayız evelallah.
Madem o kadar merak ediyorlar, yarın tanıtalım o zaman kendimizi beyefendilere.
Yeter Allah'ım çektiğim, ah yeter. Bu ayrılık
Gördün mü Yasemin? Derya da mezun oldu sonunda. Keşke sen de orada olsaydın diyeceğim ama çok ağlardım ben.